Uzun bir to-do listesiyle karşı karşıya olduğunuzda nereden başlayacağınızı bilemeyebilirsiniz. Görevlerinizi önceliklendirmek önemlidir ancak önceliklendirme konusu soyut bir sorun olabilir. Soğuk ve sert sayılarla çalışmayı seven bazı insanlar için görevleri önceliklendirmenin daha nicel bir yaklaşımı vardır. İşte to-do listelerinizi, yani yapılacaklar listelerinizi veriye dönüştürmek için bir stratejiye ihtiyacınız var. Bu stratejiyi oluşturmak için planlama yapmanız gerekmektedir. İşte bu noktada çoğumuzun kullandığı Eisenhower matrisi yaklaşımı, yaklaşan son teslim tarihine sahip görevleri belirlemek için faydalı olabilir ancak bu da kişisel bir araçtır. Neydi bu Eisenhower matrisi? Acil ve önemli, acil değil ama önemli, önemli değil ama acil ya da ne acil ne de önemli şeklinde dörde ayırırdık. Ama görevlerinize sayılar atamak daha veriye dayalı bir yaklaşım sunar. İşte bu videoda görevlerinizi önceliklendirmek için Pareto prensibine uygun bir yöntem olan ve daha önce ben buldum sanıyordum ama benden önce de bulmuşlar ve Daniel Coulton Shaw'un bir blog yazısında karşıma çıkan önerisini sizlere paylaşacağım. Görevlerinizi hem çaba gereksinimi hem de projenin etkisi olmak üzere iki sayı ile değerlendireceğiz. Örneğin tüm elektronik postalarınıza cevap vermek çaba gereksinim açısından 10 üzerinden 3 puan alabilirken sonuç olaraksa 7 puan alabilir. Bir toplantıda hazırlanan bir raporu bitirmek çaba gereksinimi açısından 6 puan alabilirken sonuç olaraksa 2 puan, hatta bazen <laughs> 1 puan alabilir. Ya da farklılaştıralım örneklerimizi. Eczaneden ilaçlarınızı almak, ulaşması zor olmasına bağlı olarak çaba gereksinimi açısından 2 puan da alabilir, 7 puan da alabilir. Ama sonuç olaraksa 4 veya hatta bazen 10 puan alabilir. İşte bu aşamada biraz öznel olabilir ancak görevlerinizi çaba ve sonuç kavramlarıyla düşünmek onların ciddiyetini kavramanıza yardımcı olacaktır. Ardından iş bunu yapmakla bitmiyor. Her bir görevin sonuç sayısını çaba sayısına bölmemiz gerekiyor. Örneğin e-postalara cevap vermek sonuç skalasında 7 ve çaba skalasında 3 ise genel bir skor olan 7'yi 3'e böldüğümüzde 2.33'lük bir işe bakıyorsunuz aslında. İşte tüm görevlerinize bir skor atandıktan sonra da onları numaralı bir sıraya koyabilir ki bunu Excel'de rahatlıkla yapabilirsiniz ve bu sırayla hareket etmeye çalışırsanız sonuçlarınıza daha kolay ulaşacaksınız. İşte bu şekilde düşük çaba gerektiren ancak önemli olan görevleri tamamlamış olursunuz.
Bu sonuçların %80'ini oluşturan çalışmanın %20'sini içeren görevleri tamamlamanızı sağlar. Sonuç olarak görevlerinizi veriye dayalı bir yaklaşım kullanarak önceliklendirmek, üretkenliğinizi ve sonuçlarınızı maksimize etmenin etkili bir yoludur. İşte size daha nicel bir yaklaşım sunan bir strateji. Siz de görevlerinizi önceliklendirirken bu yöntemi denemeye ne dersiniz? Eğer farklı önerileriniz varsa ya da bu yöntemi geliştirmeye yönelik alternatif çözüm önerileriniz varsa da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.